Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizler için patlıcan musakka yapıyorum. Yanında makarna, semizotu salatası yapmaya sizler de böyle bir güzel menüyü ne dersiniz? Sizler için de fikir olsun istedim. Patlıcanı alaca soyalım. Acı suyunu aldıralım arkadaşlar. Üzerine tuz serpelim. İyice yıkayalım. Halka e, doğrayalım. Kızgın yağda kızartacağız öncelikle patlıcanları. Nefis bir harç hazırlayacağız. Soğanı yağda kavuralım, yemeklik doğrayalım. Kıymayı koyup kavuralım. Domates, sarımsak doğrayalım. Bir iki tur çevirelim arkadaşlar. Ocağın altını kapatalım. Bir küçük e, kase kıyılmış maydanoz ilave edeceğim. Baharat sadece karabiber ve e, toz biber ekleyeceğim. Güzel bir harç hazırlayacağım. Fırın kabının içerisine patlıcanları bir sıra dizelim arkadaşlar. Üzerine kıymalı harçtan serpiyoruz. İkinci kat patlıcanı diziyoruz. Üzerine salçalı su yapıp gezdirelim. Domates dilimleri dizelim. Hop fırına gönderelim. Dilerseniz tencere yemeği de yapabilirsiniz bu güzel lezzetimizi. Patlıcanların son zamanları iken böyle lezzetlerimizi değerlendirelim istiyorum arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu güzel yemeğimizi yapın. Ev halkı bayılacak, misafirleriniz çok beğenecek. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Üzerlerine güzel görünsün diye çeri domatesler dizebilirsiniz. Fırına verdiğinizde yirmi yirmi beş dakikada hazır arkadaşlar.